Herkese merhabalar. Bu hafta akü şarj cihazı yapıyoruz. Şarj devremiz akümüz dolduğunda sesli olarak hem lambayla hem de sesli olarak bizi uyaracak ve kendini off yapacak, kendini kapatacak, akümüz zarar görmeyecek. Güzel bir devre olacak. Sonunda da testlerini yapacağız. İlk önce 12 volt 10 amper ya da daha yüksek amperli de olabilir. Bir röleye ihtiyacımız var. Röleyi kısaca size anlatayım. İki uç, şuradaki gördüğümüz iki uç rölenin bağlantı uçları. Şu ortadaki ortak kontak ucu ve kontak ucu, kontak ucu. Yani 3 tane ucumuz var. Bu ortağı, bunlar da öteki uçları. Hemen başlayalım. Devremi bitirdim. Son elemanım diyotum kaldı. Diyottan bahsetmek istiyorum. Burada kullanacağım diyot Schottky diyot diye geçiyor. Çok hızlı. 0,3 voltla sürülebiliyor. Öteki diyotlardan çok daha hızlı. Bu elimdeki 10 amper. Şöyle 3 amperini de göstereyim size. Ben 10 amper olanını kullanmak istiyorum. İçerisinde 2 tane diyot var.
Burada 1 ve 3 nolu ayağını kısa devre edeceğiz. Şu şekilde. Şurası da çıkışımız olacak. Bunu da devreye lehimleyelim. Eğer isterseniz devre şemasında da göreceksiniz. Bu diyotu kullanabilirsiniz. Bunun gücü 3 ampere kadar. Burada da 10 amper akım çekebiliyorsunuz. Bunu lehimleyelim. Devam edelim. Devreyi tamamladık. Şimdi kablo bağlantılarını yapalım ve çalıştıralım. Girişimiz artımızı rölenin ortak ucundan veriyorum. Eksimiz ortaktı zaten. Şuraya bağlayayım. Bu krokodilli kabloyu da yine aynı şekilde eksiği ortak tutuyoruz. Buraya lehimleyeceğim. Bunları sizler daha güçlü yapabilirsiniz. Biraz zayıf oldu. Bu telleri hoşuma gitmedi. Kalınlaşırsa çok daha iyi olacaktır. Akım çekilmeye başladığında buralar ısınır. Bu da diyotumuzun ucuna gelecek çıkışımız. Bu şekilde tamamdır. Devremiz hazır. Girişimiz ve çıkışımız. Hadi deneyelim. Kısaca bilgilendirme amaçlı devre şemasının üzerinde de anlatmak istedim. Giriş voltajımız 14,5 ve 15 volt olmak zorunda ki aküyü tam olarak şarj edelim. Eğer küçük voltaj kullanırsak hiçbir zaman siren sesini ve lambayı görmeyeceğiz. Giriş voltajımız, eksimiz ortak uç, direkt kutup başlarına bağlıyoruz. Yani eksimiz devrede de zaten görmüştünüz. Bağladık. Artı ucumuz direkt rölenin üzerinden geçip Schottky diyotundan geçtikten sonra kutup başının artısına bağlanılıyor. Akü üzerindeki gerilim 11, 12, 13, 14, 14,5 voltlara geldiğinde, tam dolduğunda şurayı takip edelim. Artı ucumuz şuradan devam ediyor. 10K direnç, sonrasında 2.2K dirençle transistörün base'ine bağlanıyor. Burada gerilim bölünüyor dirençler vasıtasıyla. 14 volta geldiğinde base tetikleniyor ve röle sürülüyor. Sürülen rölenin kontağı karşı tarafa geçiyor ve artık akü şarjdan ayrılmış oluyor. Ve yeşil lambamız yanıyor, buzerimiz çalışıyor. Devremiz 14,5-15 volt ile çalışıyor. Çünkü aküler üzerlerinde 15 volta kadar gerilim tutabiliyorlar. Adaptörümüzün de 15 volt üretmesi gerekiyor. Şu anda güç kaynağından gelen voltajı ölçüyorum. 14,5 volt. Devremiz bağlı. Akümüz şarj oluyor.
Hemen akünün üzerine bakalım. Şu anda kaç volt var? Şöyle tutayım. 14, 15. Şimdi birazdan ikaz lambasının yanıp sirenin ötmesi gerekiyor. Bekleyelim. Evet, devremiz çok güzel çalıştı. Sesi duyuyorsunuz. Bağlantıyı açıyorum. Devremiz çalıştı. 14.65'e geldiğinde devreyi kesti ve aküyü şarjdan ayırdı. Şöyle de bir akünün üzerinde bir voltaj işareti var. Onu göstereyim. 14.40 15 volt. Yani akü şarj edilirken adaptörümüzün 15 volt civarında olması gerekiyor ki maksimum dolduralım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.